Ocak ayında U P H fonumuz üç nokta yetmiş sekiz getirdi, S U B fonumuz ise sıfır nokta altmış getirdi. Ee, U P H'ın ilk beş pozisyonuna bakacak olursak Turkcell, Koç Holding, Ülker, Aselsan ve Garanti olduğunu görüyoruz. Ee, banka ağırlığımızda yüzde on beş civarında bir banka ağırlığımız var. Ee, yaklaşık yüzde doksan civarında pozisyon taşıdık ortalama Ocak ayında. Ee, S U B fonumuzdaki ilk beş pozisyona ise bakacak olursak Turkcell, Pegasus, Migros, Garanti ve Ülker. Ee, banka ağırlığımızda yüzde yirmi civarında, birazcık daha fazla banka taşıyoruz S U B fonunda. Ee, geçen yılın sonunda küçük ve orta ölçekli şirketlerde bir rally yaşandı diyeyim. Yani birazcık bu markup diyebilirim artık. Yani büyük fonlar o fiyatları bir yerde adjust ettiler. Bizim oradaki pozisyonlarımızda sene sonumuz çok iyiydi ama Ocak ayına girince yeniden düzeltme sürecine girdi. S U B orada bir e, düzeltme süreci yaşadı. E, içinde tutmuş olduğu hisselerden dolayı. E, S U B'da şunu yapıyoruz. Hisse oranımızı azaltmaya başladık. E, daha hisse, daha az, daha az hisse taşıyoruz. E, birazcık da gümüş ve daha farklı enstrümanlarla da S U B'u birazcık daha değişken fon gibi yönetmeye, gibi demeyeyim de daha değişken fon, daha farklı enstrümanların içinde olduğu bir fon gibi yönetmeye başladık. Ama U P H aynen büyük kağıtlarda e, işlem gören e, kağıtlara yatırım yapacak. E, ve oranı da aşağı yukarı piyasanın koşuluna göre yüzde seksen ile yüzde yüz arasında değişecek diye bekliyoruz.